Ey yolcu, arşivimizdeki kodları hatırla. İlk dosyamızda beyninin et ve kemik değil, ruhun kara kutusu olduğunu ve yaşadığın her anı bir teyip gibi kaydettiğini deşifre etmiştik. Daha sonra o biyolojik işlemciyi, abdestin statik elektriği dengeleme gücü ve zikrin frekansıyla nasıl hackleyeceğini konuşmuştuk. Hücrelerindeki o kritik eksi yetmiş milivoltluk enerji dengesini nasıl kuracağını anlatmıştık. Yani donanımı tanıdık, işlemciye voltaj verdik. Fakat kritik bir soru var. Bu hassas işlemciyi ve dolan o kara kutuyu virüslerden kim koruyacak? Zikirle ürettiğin o yüksek voltajı sistemde nasıl sabit tutacaksın? Eğer şimdi yükleyeceğimiz güvenlik yazılımını devreye almazsan, o işlemci yanar ve kayıtlar bozulur. Hazırsan paketin en hayati parçalarını, sistemin antivirüs ve bakım kodlarını yüklüyoruz. İnsan zihni çalışırken sürekli atık veri üretir. Geçmiş videoda bahsettiğimiz gıybet yoluyla ayna nöronlarına bulaşan negatif frekanslar, pişmanlıklar ve travmalar, bunlar sistemin RAM'ini şişiren çöp dosyalardır. İşte burada devreye giren temizlik kodları El-Gaffar ve El-Afüv. Gaffar hatanın üzerine örterek sistemin aksamasını engeller. Afüv ise o hatayı kökünden siler, yani format atar. Nörobilim kanıtlamıştır ki, beyin özellikle derin uykuda veya samimi bir arınma anında glial hücreleri devreye sokar. Zihni yavaşlatan, acı veren o gereksiz nöral bağları fiziksel olarak koparır ve temizler. Buna sinaptik budama denir. Eğer bu yapılmazsa beyin toksinle dolar. Ayet diyor ki, Allah bütün günahları bağışlar. Sen ya Gaffar dediğinde, duygusal bir yakarış değil, nörolojik bir reset işlemi yaparsın. Geçmişin yükünü atıp kara kutuya temiz bir sayfa açarsın. Kaseti temizledik. Peki dış saldırılara açık mıyız? Evrendeki negatif frekanslara, nazara ve kaosa karşı kalkanın var mı? Korumamız El-Hafız. Fizik yasası der ki, evrendeki her şey zamanla bozulmaya ve düzensizliğe, yani entropiye gider. Hafız ismi ise bu kozmik çürümeye karşı direnç gösteren negentropi gücüdür. D N A'nın kendini her saniye onarması, bağışıklık sisteminin virüsleri tanıması, Hafız isminin biyolojik yazılımıdır. Yusuf suresindeki şifre şudur: Allah en iyi koruyandır. Bu ismi zikrettiğinde auranı güçlendirirsin. Bir güvenlik duvarı örersin. Negatif enerjiler sana çarpıp geri döner. Sistem, Es-Selam ismiyle barış ve denge modunda çalışır. Sistem güvenli ama evrende yalnız mı? Bağlantı kodumuz El-Vedud. Sistem dilinde bu evrensel çekim yasası ve manyetizmadır. Kuantum fiziğinde birbiriyle etkileşime giren parçacıklar, evrenin öbür ucunda da olsalar aralarındaki bağ kopmaz. Aradaki o görünmez data hattı, Vedud ismidir. Sen bu ismi zikrettiğinde beynin oksitosin salgılar. Frekansın itici değil, çekici olur. Sistemle ve kaynakla online olursun.
Peki yolun neresi? Milyonlarca seçenek arasında doğru rotayı nasıl bulacaksın? İçindeki pusula El-Hadi, beynindeki retiküler aktive edici sistem, milyonlarca veri arasından sadece odaklandığın şeyi sana gösterir. Hadi ismi bu biyolojik filtreyi hakikate odaklar, karanlıkta bile çıkış yolunu görmeni sağlar. Ve bu sistemin yakıtı Er-Rezzak. İlk videoda oruç ile fabrikayı bakım moduna alın demiştik. Rezzak ismi ise o bakımdan sonra sisteme giren saf enerji ve veridir. Kıtlık bilincini siler, sınırsız kaynak bilincini yüklersin. Bazen sistemin sert müdahale etmesi gerekir. Ego yönetimi ele geçirmişse ne olacak? Devreye giren kod El-Kahhar. Sistem dilinde bu zorla kapat ve geri dönüşümdür. Evrende işlevini yitiren yıldızlar, kara delikler tarafından yutulur ve enerjiye dönüştürülür. Kahhar ismi evrenin kozmik öğütücüsüdür. İçindeki kibir haddini aştığında Kahhar ismi tecelli eder ve o yapıyı ezer geçer. Bu sistemin mutlak otoritesidir. Ve son olarak zaman algısı. Ayet der ki o evveldir, ahirdir, zahirdir, batındır. Fizikteki blok evren teorisine göre zaman lineer akmaz. Geçmiş, şimdi ve gelecek tıpkı bir plak üzerindeki şarkılar gibi aynı anda mevcuttur. Sen bu dört ismin tam merkezindesin. Ne sadece bedensin, ne sadece ruhsun. Sen bu döngünün ta kendisisin. Ey admin adayı! Gördüğün gibi doksan dokuz isim, senin biyolojik donanımını koruyan, temizleyen ve seni yönetici koltuğuna oturtan evrensel kodlardır. Sistemi kurduk, güvenliği sağladık ve modülleri tamamladık. Artık elinde süper bir bilgisayar var. Peki bunun kılavuzu nerede? Elimizde yaratıcının gönderdiği Kur'an-ı Kerim var. Ama maalesef onu hep yanlış anladık. Onu bin dört yüz yıl öncesinin mizacıyla, o günün çöl hayatının benzetmeleriyle inmiş bir tarih kitabı zannettik. Oysa o kıssalar, Musa'nın asası, Yusuf'un gömleği, Ashab-ı Kehf'in uykusu, hepsi o günün insanının anlayacağı dille paketlenmiş birer kodlamaydı. bin dört yüz yıl öncesinin benzetmeleri, bugünün kuantum hakikatini saklayan birer ambalajdı. Bir sonraki seride o ambalajları açıyoruz. Kur'an'ın kıssalarını tarih kitabı gibi değil, bir sistem analisti gözüyle bilim ve hakikat perspektifinden deşifre etmeye başlıyoruz.